Selam. Gene bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz üzere niye çalışma masamdayım? Bu yüzden şu gördüğünüz dağınıklık yüzünden. Nasıl yapacağız bilmiyorum. <laughs> Ve bu videoda ödev de yapacağım sizinle beraber. Ne zamandır YouTube kanalıma video atmıyorum ha. Evet, video atmıyorum. Ve ben kamerayı açmadan önce birkaç düzenleme yaptım. Onları göstereyim şimdi. Bir dakika. Şurası bomboştu. Burası bomboş olduğu için kitaplar koydum. İşte kılavuz koydum, ajandamı koydum. Bitirdiğim kitaplardan ve okuyacağım kitap. Şunu okuyacağım. Şu ikisini bitirdim. Yani anlayacağınız bugün çok işimiz var. Ama önce ders mi çalışsam? Yoksa bir dakika. Önce ders mi çalışsam yoksa masamı mı toplasam? Bence önce ders çalışayım çünkü <clears throat> temiz bir ortamda çalışmak istiyorum. Ve oda toplama videolarımı ne kadar sevmediğimi biliyorsunuz. Şimdi ben yine bir yere sabitleyeceğim. Ve buradan çok iyi görmüyorsunuz sanki, görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz ama şu dağınıklığı görmüyorsunuz. Durun göstereyim. Evet, pek iç açıcı. Her yerde kalem var, her yerde. Ve ben birkaç şey düzenleme de yaptım yani. Kalemliklerimi <clears throat> konuşamıyorum. Kalemliklerimi falan da değiştirdim şöyle. Anlayacağınız bugün çok işimiz var ve ben <clears throat> Pinterest'te gezerken çok güzel oda dekorları buldum. Ve onlardan ilham alarak bir şeyler yapacağım. Başlayalım, ne yapalım? Şimdi buraya böyle bitkiler koyuyorlar şöyle. Ama benim böyle koca küçük bir bitkim. Yakında alacağım öyle bir bitki ama ne zaman bilmiyorum. Böyle küçük not defteri, kitap falan koyuyorlar ama ben yerim kitap taşımam gerekiyor. Şöyle bir defter koydum, bakın göstereyim. Şöyle bir defter koydum. Ve şurada da elementlerin periyodik tablosu var, bakın. Ve bu arada monsterlarımı biriktiriyorum. Yakında bir monster silah videosuyla sizlerle olacağım. Şurada işte kitaplarım var. Şurada bir tane şeyim var. Şu buna pano mu deniyor, ne diyor? Hatırlamıyorum ama öyle bir şey var. Çok konuştum. Hadi toplayalım. Aynen, şu an daha iyi görüyorsunuz ve Nasıl başlayacağım? Haydi bismillah bir yerden baş. 1000 saat boyunca kamerayı ayarlamaya çalıştım. Kalemlerimi gösteriyor size. Stabilolar şuradan. Kurşun kalemler. Bunları kullanmıyorum. Bunları çekmeceye kaldıracağım. Şu çok tatlı. Şu ikisine bayılıyorum. Çok güzeller. Kullanmaya kıyamıyorum bunları. Şu buraya gidecek. Bir dakika, görüyorsunuz. Görebiliyorsunuz inşallah. Şu nereye gidecek? Nereye? Bu da şuraya galiba. Evet, buraya. Şimdi <laughs> silgimi şuraya koyuyorum. Şu çöpe gidecek. Ben şöyle bir şey yaptım. Ama ne, hiçbir fikrim yok. Öyle güzel stres atmalık. Bununla ASMR videosu mu çeksem diye düşünüyorum da biraz saçma olur. Aa tamam, çok konuştum. Hadi bir daha. Bir daha dedim. Beni göremiyorsun. Bir daha dedim ve niye bilmiyorum. Of, hadi. Ne oldu? Şok içerisindeyim. Kalemlerim düştü. Bütün kalemler yerde. <laughs> Topladım. Oğlum ne olmuş böyle? Kalem eciş bücüş bir şey olmuş. <laughs> Şöyle notlarım var. Bunları kaldıracağım. Bu arada yeni başlayacağım kitap şu. Bunu ne zamanlar okumak istiyordum. Belki bugün sizle beraber kitap falan da okuruz. Ben şimdi biraz topladım. Evet, toplamamı bitirdim. Şimdi gösteriyorum. Gerçekten kendimle gurur duydum. Ve bum. Gördünüz mü? Ve ilk haliyle gerçekten hiçbir bağlantısı yok. Bakın. Şöyle ben geçeyim. Hatta dur, arka kamerayla. Evet, şu anda arka kamerayla görünüyor. Ve bu da ben. Dındırın. Dındırın. Nasıl kalp? Evet. Evet, videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bundan sonra daha sık video atacağım. Bay bay.